Kimsin? Nasıl Aykut seni dövdü mü?
Evet, bu akşam dayak yedim. Al bak, Nermin ablayla enişte de geldi beni aldı. Yüzüme bak ya. Ben Ekin için bugün üç kuruşluk fan yüzünden Aykut'tan dayak yedim ya.
Şimdi şeye mi, karakola mı gidiyorsun?
Evet, kafamda ezilme varmış.
Nerede ezilme varmış?
Da. Darbe eliyle
Kafana neyle vurdu o? Ayça o zaman bu sana sadece bir tokat atmadı.
işte atmadı. Raporda doktor cetvel
Bir tokatla ya burnuna zede verirsin ya kafaya zede verirsin. Bayağı bir vurmuş o zaman.
kafamda
Hem kafana vurmuş hem burnuna vurmuş hem kollarına vurmuş.
bak santim santim ya, kırmızı koyu mor ekimoz bir adet sıfır nokta beş santim büyük. Bak burada yazıyor hepsi.
Onların bana resmini atar mısın? Bu yeni aldığın raporlarında. Instagram'da paylaşmayacağım. Ben de dursun sadece. Ee, Instagram'da paylaşmayacağım.
Ya dur Nermin abladan gireyim. Çok sen geste bak, geste. Abla
Ayça yine donuyor ya. Nermin'den mi bağlansan? Ha düştü zaten. Öğrendiniz. Bu olay konuşulacak arkadaşlar. Göreceksiniz. Ayça hoş geldin tekrar. Gamzeli hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim valla, nasıl olayım, karakoldaydım. Tekrar hastaneye geldim, Bakırköy Devlet Hastanesi'ne rapordan bir daha. Sonra tekrar karakola gideceğim.
Şey, özeli kabul etmediler mi özelden aldığın darp raporunu?
Onda ekstradan rapor bir daha istediler.
Onaylatman için mi yoksa? Anladım. Ee, fotoğraflarını gördüm Ayça. Gerçekten görenler de yani seni seven de sevmeyen de arkanda. Onu baştan söyleyelim. Senin hataların olmuş olabilir. O senin hataların. Ee, ki ben zaten hani e, senin yüzüne de söylemiştim. O kızdan uzak dur, o kız sana zarar verir, şuna dikkat et. Bunlar ayrı. Dün Aykut'a da dedim yayında. Ayça'nın yaptığı Ayça'yı bağlar.
Ya
Ayça'nın evine kim girmiş çıkmış Ayça'yı bağlar.
bir şey diyeceğim.
Hiç kimse ilgilendirmez diye. E, hiçbir şey bir kadına şiddeti e, mazeret gösteremez. Yani bunu ben her zaman söylüyorum. Aykut haksızdır. Aykut yaptığı hatanın farkına varıp özür dilemedidir ki. Dün özür dile- diledi. Zoraki de olsa diledi.
Dileme.
Resmen dedi ki sen bana zorla diledin dedi ama özrü kabahatinden büyük.
Dileme.
Sen nasılsın? İyi misin öncelikle?
İyiyim. Şunu söyleyeceğim önce Los. Aykut'un yayınına girdim bugün.
Kimin yayınına?
Aykut'un.
Ya sesin kötü geliyor. Yine WhatsApp'tan arayayım mı seni?
Dur bekle bekle. Ver senden geleyim abla.
Bir sefer merak ediyordunuz. Soranlar vardı. Buyurun gelin.